Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sonsuz su yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi ben burada daha önceden yapmıştım. Göstereyim. Suyu al. Arkadaşlar hemen bu suyu götürüp suyu bırakıyorum. Bakın bıraktım. Tekrar alıyorum. Arkadaşlar sonsuz. Bunu nasıl yaptığımızı hemen gösterelim. Öncelikle şuralar şöyle şuraları kıralım. Gördüğünüz gibi aynı şekilde dörtlük bir alan kırıyoruz. Açıyoruz. Sonra buraya bir su koyuyoruz arkadaşlar. Suyu koyduk. Sonra su yosununu alıyoruz. Su yosununu bir buraya aa, kırdım. Arkadaşlar hemen ben bir tane daha su yosunu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Su yosunu ve fark ettim ki ne bir taş eksikmiş. Şuraya ve şu köşeye birer yosun koyun. Evet, tam olarak böyle. Burada da koydum. Göremeyenler için. Sonra buraya bir taş koyun. Taşı kıracağım. Şöyle kırayım. Yok oldu ama olsun. Taş. Sonra suyu alın. Evet arkadaşlar, bu sonsuz su. Sonsuza kadar sürer. Bakın. Yani bunu sonsuza kadar kullanabilirsiniz. Survival'da işinize çok yarar. Suya ihtiyacınız olduğunda pat çözüm. Su. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, yani videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.